Merhaba arkadaşlar, Lelit Bianca bakım ve güncelleme serimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu video birazcık uzun olacağı için Reels formatında yapmadım. Belki daha kısa halini yapıp daha sonrasında atıyor olurum ama birazcık teknik bir konu olduğu için uzun videoda işlemem gerektiğini düşündüm. Şimdi başlıktan da anlayabileceğiniz üzere ben bu makineyi versiyon 1 olarak aldım ve bunun versiyon 3 güncellemesini yapacağım ki burada iki tane parçadan bahsediyoruz ana olarak. Birisi LLC dediğimiz, yani aslında kontrol kartı diyebiliriz bu makinenin. Öndeki o işte ekran vardır yani <laughs> o. Diğeri de 3 yollu solenoid valve. Bunların ikisi birlikte birleşirse birkaç tane yeni özellik geliyor. Sadece LLC'yi değiştirirseniz aslında bazı özelliklerden faydalanamıyorsunuz ki bu özelliklerden birisi low flow dediğimiz, yani düşük akış dediğimiz mod. Yani shot'ın başında ve sonunda akışı birazcık azaltarak aslında pre-infusion'a benzer bir etki yaratıyor diyebiliriz. İşte channeling dediğimiz, yani kanallaşma dediğimiz problemi çözmek için kullanabilirsiniz bunu. Aslında bunu teknik olarak pedalla da yapabiliyorsunuz ama bunu birazcık otomatik hale getiriyor diyebiliriz. Hani birazcık daha kolaylaştırıyor işi. Pre-infusion özelliği de aynı şekilde aslında bunu pedalla bir şekilde siz de yapabiliyorsunuz. Yani önceden kullanıyorduk pedalı. Buraya aldığınızda tamamen kapalı, burada birazcık açık, tekrar kapalı, tekrar full açık şeklinde istediğiniz gibi zaten pedalla oynayabiliyorsunuz ama bunu otomatikleştirdi diyebiliriz ve bunu bir standarda bağladı diyebiliriz aslında bu güncelleme sayesinde. Bunun dışında modlar eklendi. Daha önceden makineyi açtığınız zaman belli bir süre sonra kendini kapatmıyordu makine veya eko moda almıyordu ki bu artık neredeyse bütün espresso makinelerinde olmaya başlayan bir özellik ki olması lazım bence de. Evde kullanıyorsanız bu makine eko moda alabiliyor olmanız lazım veya belli bir süre açıksa eğer kendini kapatıyor olması lazım. Çünkü bazen unutabiliyorsunuz. Benim çok başıma geldi. Bu mod açıksa işte yarım saat sonra makine kendini kapatıyor veya eko modu alabiliyor. Yani kazanları belli bir sıcaklıkta tutuyor. Açtığınızda tekrar ısınması gayet hızlı oluyor. Bunun dışında yeni PID güncellemesiyle beraber kazan birazcık daha hızlı kendine geliyor. Daha doğrusu kazanlar ve shot aldığınız zaman dışarıdan gelen suyun, yani soğuk suyun kompansasyonunu da girebiliyorsunuz aslında artık. Birkaç derece offshoot'larını ayarlıyorsunuz. Yani işte su geldiği zaman bu bir shot aldığınızda sallıyorum bu kadar su gelecek. O yüzden 3 derece compensate gibisinden ayarlar da girebiliyorsunuz. Bu da güzel. Birazcık teknik biliyorum. Ama yani böyle bir yatırımı yapıyorsanız makinenin bu özelliklerini kullanmak bence elzem diyebilirim. Yoksa gidip daha düşük segment bir makine kullanmanız daha mantıklı olacaktır. Yani bu kadar parayı vermenizin sebepleri aslında bunlar birazcık da. O yüzden bu yazılım güncellemelerini kullanmanız lazım bence. Yani dediğim gibi bu özellikler Aradaki o paraya değer mi? Ya LLC'yi açıkçası sağ olsun gelbura.com yani Globarista bana yolladı montajını yap. Yani videonun sponsoru teknik <laughs> olarak onlar diyebilirim. Hani hem göstereyim, anlatayım bu güncellemeyi hem de versiyon 1 ile 3 arasında ne gibi farklar var onları görün diye aslında. Değer mi? Yani bu kadar pahalı bir makineniz versiyon 1'de kaldıysa bence versiyon 3'e taşımak gayet mantıklı olabilir ve gelen güncellemeler de gerçekten iyi güncellemeler bu arada. O yüzden ben tavsiye ederim. Şimdi bunun montajı ile ilgili kısma geçeceğiz ama öncelikle önden bir şey yapayım. Yani o video ne kadar detaylı bir montaj videosu olabilir çok emin değilim. Sebebini açıklayayım. Benim amacım detaylı olarak anlatarak çekmekti ama ya videoyu çekerken o kadar sorun yaşadım ki havalar sıcaktı o zaman ki bu videoyu şu anda çekiyor olmamın sebebi de o. Kameraya ekstra bir fan almış olmama rağmen defalarca defalarca kesinti yaşadı. Bir taraftan kameraya bakıp bir taraftan da o işi yapmak çok zor. O yüzden ben kendimi direkt işe verip anlatmaya <laughs> devam ederek şey yaptım. Ama anlattığım bilgilerin yarısını ne yazık ki kamera kaydetmemiş. O yüzden şöyle yaptım. O videoyu birazcık hızlandırılmış halde koydum. Neler yaptığımı görebiliyorsunuz teknik olarak ama arada belki ince detayları anlattığım yerleri yavaşlattım. Ama onun dışında anlatmam gereken başka detaylar da var ki bunları da anlattım ama elimde kayıtları olmadığı için videoya ekleyemedim. Bana sorarsanız bunu Lelit'in kendisinin anlattığı bir video var. Biliyorum video İngilizce ama birazcık kendinizi <laughs> vererek ne yapmaya çalıştıklarını anlayabilirsiniz. O videoyu izlerseniz ki bu arada ben de oradan izleyip öğrendim neler yapacağımı. Çünkü verdikleri kullanma kılavuzu çok da detaylı değil. Hani bu işin teknisyeni değilseniz o kılavuzun çok da yardımcı olacağını sanmıyorum. O yüzden dönüp Lelit'in çektiği videoyu izlerseniz bu işi gerçekten ben kendim yapmak istiyorum diyen insanlar için tabii bunu söylüyorum. Servise yollayacaksanız zaten böyle bir probleminiz yok. Ama kendiniz yapacaksanız bence gidip Lelit'in çektiği videoyu atlamadan, bazen yavaş anlatıyorlar ama atlamadan izleyin çünkü birkaç yerde ince detaylar var. Onları kaçırırsanız bir şeylere zarar verebilirsiniz. Bu yüzden o videoyu atlamadan izleyin, not alın, hatta bir kere daha izleyin. Hatta makineyi güncelliyorken açın o videoyu, bir taraftan izlemeye devam edin. İzlerken yavaş yavaş siz de uygulayın adım adım. Bu şekilde bu güncellemeyi rahatlıkla yapabilirsiniz. Eliniz tornavida ve anahtar tutuyorsa bir saatinizi falan harcarsanız, hani bir taraftan izleyeceksiniz, deneyeceksiniz diye diyorum. Yoksa işinin ehli bir teknisyenin bu bahsettiğim değişiklikleri yapması herhalde bir 15-20 dakika falan sürer. Benim yarım saat 45 dakikamı aldı. Bu şekilde ama dediğim gibi o videoyu kesinlikle izleyerek lütfen yapın. Videonun Kesintilere uğrayıp bu hale gelmiş olmasından dolayı çok özür diliyorum. Dediğim gibi bununla ilgili Türkçe bir kaynak olması amacıyla yaptım ama video o kadar kesildi vesaire ki artık yani dedim lanet olsun, ben artık bu havada video çekmeyeceğim. O yüzden zaten çok uzun süredir video çekmiyorum. Havalar düzelince de başka şeyler girdi <laughs> yine araya ne yazık ki. O yüzden girişini şimdi çekiyorum bu videonun. Bununla beraber videonun başında ama kendinize iyi bakın. Kahveyle kalın. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Öncelikle V3 kiti neler içeriyor size onu göstereyim. Şöyle bir solenoid valve var içinde. Bunun kablosu var. Sonra bantlı bir parça var burada ve kontrol ekranı var. Bunu da değiştireceğiz. Şimdilik bu parçaları ayırayım. Bir de tabii ki kullanma kılavuzu var. Normal şartlarda tabii benim buna hiç bakmadan atmam <laughs> gerekiyor sanırım. Yani çok da bir şey anlatmamış açıkçası. Burada parçanın bağlantı şemasını vermiş bu valfin. Bunu da bir şekilde takarız herhalde diye düşünüyorum. Solenoid valve'in instruction. Açıkçası kullanma kılavuzu çok da şey değilmiş. Ne parçalar ne anahtarlar lazım onu yazmış. Bir makinenin üstünü açtıktan sonra sanırım o kısma geliriz diye ümit ediyorum. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Şimdi öncelikle buradaki su haznemizi boşa alalım. Burada kullanmayacağımız her şeyi sökelim. Şu parçadan da kurtulalım. Çok şey değilim bu konuda. Başına bir şey gelsin istemem. Üstündeki contayı da kaybetmeden. Şimdi ısıtma bölümündeki vidaları sökerek ben işe başlayacağım.
Şimdi anahtarların boyutları yazıyordu. 10, 13, 14 ve 17. Bende neler var bakayım. Burada 10 olduğuna eminim. 13'üm de var. 17'm de var. 14'üm yok. Sanırım gerektiğinde gidip atölyeden aşağıdan alabilirim diye düşünüyorum. Yavaş yavaş sökelim aslında. Solenoid valve'de 1 ve 2 ibarelerini göreceksiniz. 2 kısmını aslında bizim bu T ayırıcımız takılacak ama takmadan önce üstüne bir Loctite damlatsak iyi olur sanırım. Çünkü fabrikada da kullanmışlar. Bu solenoid valve ile gelen kabloyu şuradaki gördüğünüz boş yere takacağız. Yeni takacağımız LCC ile beraber, içindeki yazılımla beraber çalışmaya başlayacak. Bu siyah kabloyu artık kullanmayacağız. Yani mavi ve şu gri kabloyu kullanacağız. Şunu şuraya bir yere sabitlerim daha sonra. Ama önce isterseniz bu bağlantıları bitirelim artık.
Şimdi makineyi toplamadan önce bir takıp çalıştırmak isterim ama nasıl yaparım onu düşünüyorum. Hortumunu falan bağlamam lazım tekrar. Çok mümkün olmayacak sanırım ama ben sıkıntı olacağını sanmıyorum ya. Ya elektriğe verip en azından LLC çalışacak mı ona bakabilirim diye düşündüm şu anda.